Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün detaylı bir video olacak, uzun bir video olacak. Baştan sona kadar sabırla izleyin arkadaşlar. Bir yerini kaçırırsan diğer yerlerini anlamazsın. Tek bir cümleden yola çıkarak gidilmez arkadaşlar. Yani resmin tamamını bir görmek gerekiyor. Bitcoin kısa vade analizi yapacağız. Uzun vade ne durumdayız ona bakacağız. Tether dominansına bakacağız. Bitcoin dominansına bakacağız. Total market cap'e bakacağız. Yani bayağı güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz haftalıkta yükselen tepe yapmadık arkadaşlar. Yani haftalık kapanış yükselen tepe şeklinde gelmedi. Ve yükselen tepe şeklinde gelseydi ben bir sepet yapacaktım biliyorsunuz. Öncelikle <clears throat> sepetimizin son durumuna bir bakalım. Sattığımız sepetin son durumuna bakalım. Yani fırsatlar kaçıyor mu kaçmıyor mu? Bitcoin şu an 69.500'de arkadaşlar. Ve bizim eski sepet ne durumda? Bakın temsili olarak burada ne tür bir yatırım yapıldı? 20 tane coin var. Hepsinden 10.000 liralık alındı gibi bir formül yaptık. Yani 200.000 lira yatırılmış oldu. Alım yerleri burada yazıyor arkadaşlar. Sepet videolarımızdan da bulabilirsiniz. Satış yerimiz de burada yazıyor. Yani biz bu seviyelerden sattık. Biz sepeti sattığımızda 200.000 lira 212.461 lira olmuştu. Ve nakite geçmiştik. Yani totalde %5.87 karımız vardı. Daha sonra arkadaşlar piyasa düştü vesaire ve günümüze geldik. Günümüze gelince eğer biz satmamış olsaydık, yani 212.461 lirayı almasaydık şu an 164.617 lira kalıyordu. Yani eksi %17.69. Gördünüz mü? Ve %5.87 kar vardı. Yaklaşık %23 daha da aşağıda bizim sattığımız seviyeden beridir. Öyle düşünebilirsiniz. Mesela Mana, Sand, C98 vesaire şu kırmızı olanlar sattığımız yerin altında olanlar. Mesela yüzde eksi 18 altında olan var. Eksi 19, 42, 29, 32. Mesela bu arkadaş Alice %0.77 daha yukarıda. Yani hemen hemen kafa kafaya diyebiliriz. Diğer kırmızılar bakın yüzde eksi %25.90, eksi %19.75 daha alttalar. Kombo'ya bakıyoruz. Pardon arkadaşlar. Edu'ya bakıyoruz. Artı %19.45.
Ve farma bakıyoruz. Eksi %37. Biz sattığımızda artı %129'daydı arkadaşlar. Yani kaç kat düşmüş siz hesap edin. Mesela biz sattığımızda bunu epey bir yukarıdaydı. Yani 77.41 şu an 48.76 seviyesinde. Gördünüz mü? Yani tablo ortada. Tren kaçtığı yok arkadaşlar. Ben bu sepeti yaptığım gün insanlar koşa koşa yaptı bu sepeti. Güzel yerlerden olduğunu düşündü ve yaptı. Doğru mu? Şimdi sepeti sattık diye bazıları kızıyor, örnek vereyim. O zaman siz daha yukarıdan yaptınız bu sepeti. İtiraz etmediniz. Ama şu an çok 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 alttan alabiliyoruz biz bu sepeti. Ama problem ne biliyor musunuz? Ben başka bir sepet yapacağım. Yani sepet yapacağım da birçoğu olmayacak sepette. Farklı coinler tespit ettim. Eğer öyle bir durum olacaksa, yükselen tepe gelecekse haftalıkta bu sepetten çok daha iyi bir sepet gelecek ve onlar da çok alttan yapılmış olacak. Yani fırsat kaçmıyor, bunu demek istiyorum. Yani tren kaçıyor mu kaçmıyor mu, panik halinde işleme girmeyin, sabırsız davranmayın arkadaşlar. Yani Bitcoin nerelere geldi? Altcoin'ler yerin dibinde. Bunun sebebi dominanstır. Az sonra oraya da geleceğiz. Yani dominans biraz manipülatif gitti son zamanlarda. Neden dolayı? Ethereum ETF'den dolayı. Yani Ethereum'un yükselmesi dominansı çok ciddi etkiliyor. Yani Ethereum pump yaptı diyelim. Dominans düşer. Sonra insanlar der ki dominans düşüyor, altcoin'ler uçacak. Öyle bir şey yok. Yani neden dolayı dominans düşüyor? Ethereum piyasa değeri çok yüksek. Yani Ethereum'un %30 yapması dominansı birden aşağı çeker. Yani aslında olay Ethereum'la alakalıydı diye düşünüyorum. Şimdi de altcoin'ler dibin dibinde. Ha, bu piyasada dibin dibinin de dibi vardır. Bunu da biliyoruz. Öyle değil mi? Hiç düşmez dediğimiz coin'ler nerelere düştü? Daha da düşebilir, örnek vereyim. Yani şakası yok. O yüzden teyitlerle gitmek daha faydalı olacaktır. Şimdi kısa vade BTC neler yapmış bir göz atalım. Kademe kademe yükseliyor arkadaşlar. Önümüzdeki direnç neresi? Bakın şöyle düşen bir trend hattımız vardı biliyorsunuz. Turuncu renk ana düşen trend hattı, yani 73.600'lerden gelen. Şu an nerede bulunmakta bir bakalım. 70.900 seviyelerini işaret ediyor. Yani ilk kritik direncimiz oradır. Diğer taraftan da haftalık bazda arkadaşlar 69.750 idi değil mi? Yükselen tepe yapacağımız yer. Orası da ilk direnç. Ve biz nereye geldik bir bakalım. 69.900'e vurduk. Yani aslında haftalıkta bir direnç seviyesi. Hemen üzerimizde de 70.900.
Yani bu düşen trendin üzerine atarsak, kalıcılık sağlarsak arkadaşlar o zaman yeni rekorlar gelebilir. Ama daha onun teyidi yok. Evvela haftalıkta yükselen tepe yapılması gerekiyor. Veya en azından bir rekor gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani biz şu tepeyi aşmamız gerekiyor. Burayı aşabilirsek muhtemelen haftayı da yükselen tepe olarak kapatır diye düşünüyorum. Ama şu an henüz onun teyidi gelmedi. Peki ben şansımı denemek istiyorum diyorsan ne yapman lazım? Buradan alacağım. Ben bekleyemem. Şansımı denemek istiyorum. O zaman şuradaki dibi baz almalısın. O da nereyi gösteriyor arkadaşlar? Bir bakalım hemen. 67.500'ü gösteriyor. Hatta oraya da bir yatay atalım şu şekilde. Şöyle yapalım arkadaşlar. 67.500. Rengini de başka bir renk yapalım da kafa karışmasın. Şöyle pembe yapalım arkadaşlar. 67.500. Eğer biz oranın altına gidersek şöyle kapanışı yaparsak alçalan dibi yaparız. O zaman düşüşün teyidini almış oluruz. Bu olmadıkça da verdiğim dirence doğru gidebilir. Yani 70.900 seviyesi. Tamam mı arkadaşlar? Kısa vade bunları takip edeceğiz. Şimdi diğer mevzuya gelelim. Kendi indikatörümde de üst banda vurup geri çekildik. Mavi noktadan destek aldık. Tekrar üst banda vurduk arkadaşlar. Yani burada da kritik bölgelere geldiğimizi görüyoruz. Alttaki indikatör hala böyle yeşil renk yakmadı. Belki de o yüzden biraz daha yükselesi vardır, örnek vereyim ama şimdilik kritik bölgelerde duruyoruz. Haftalık grafiğe baktığımızda da haftalık kapanış bazında bakın arkadaşlar hala yükselen tepe gelmedi ama sarıdan desteğimizi aldık. Mavi noktayı yaktık ve kapattık. Yani bu olumlu bir sinyaldir. Tekrardan turuncuyu yakmaması gerekiyor. Aynı buradaki gibi, buradaki gibi arkadaşlar. Burada da üst bandımız 76.300. Yani all time high seviyelerini gösteriyor. Benim için iki tane teyit var arkadaşlar. Birincisi yükselen tepe haftalıkta. Bunu görmemiz gerekiyor. Veya hafta kapatmadan yeni bir rekor gelmesi yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü az sonra göstereceğim veriler biraz düşündürüyor açıkçası. Devam edelim. Haftalık Bollinger bandımız. Bakın şöyle göstereyim. Haftayı biz nerede kapatmışız? 68.250. Nerede kapatacaktık? 69.750. Doğru mu? Hala biz yükselen tepe şeklinde kapatmadık. Yani bu ne anlama geliyor? Alçalan tepeler ve dipler devam ediyor. İğneler atılabiliyor hafta içinde ama kapanış bazında yükselen tepe şeklinde kapatmamız gerekiyor. Niye öyle yapıyoruz?
Daha önceki tepelerde alçalan dipten sonra sert düşüşler geliyor kademeli olarak. Bunu daha önce de gösterdim. Alçalan dip sonucu sert düşüşler geliyor. <clears throat> Gördünüz mü? Tabi ondan önce dalgalanabiliyor vesaire. Alçalan dibi biz nerede yaptık? 66 binlerde yaptık. Oradan 53 bine kadar düştük arkadaşlar. Ve oradan güzel bir tepki geldi. Gördüğünüz gibi. Netice olarak sert bir düşüş geldi. Doğru mu? Ama eğer biz yükselen tepe yapamazsak hala bu trend devam eder. Tehlike geçti dememiz için yükselen tepe yapmamız gerekiyor. Yani yükselen tepenin hikayesi oradan geliyor arkadaşlar. Biz higher high yapmamız lazım. Yani yükselen tepe yapmamız lazım. Şu an higher low var. Lower low var. Gördünüz mü? Yani alçalan tepe, alçalan dip var. İki çeşit anlatayım ki iyice anlaşılsın. Bollinger üst bandımız nerede? 73.200 seviyesinde arkadaşlar. Hala rekor seviyede değil. Gördünüz mü? Yani orada potansiyel hedef diyebileceğimiz yerdir. Tabi bunun kuralı belli. 67.500 altında 4 saati kapatmayacağız. O şekilde. Devam edelim. Haftalıkta sinyaller ne durumda? Bakın mesela buradaki sinyaller hala olumluya dönmedi. Gördüğünüz gibi. Yani biz ortalamayı kırdık aşağı yönlü. Ve daha önce bunlar yaşandığında neler olmuş? Bakın ortalamayı kırdıktan sonra ilk başta tepki gelmiş, sonra kademeli düşmeye başlamış. Burada da kesmiş, direkt düşmeye başlamış. Direkt derken dalga dalga. O şekilde kötü bir sinyalimiz mevcut arkadaşlar. Yani hala benim için yükselen tepe faktörü çok önemli veya bir rekorun gelmesi önemli. Mesela alçalan dipten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Rekor geliyor mu? Ona bakmamız lazım. Bakın alçalan dip, rekor gelmiyor ve düşüyor. Doğru mu? Burada da alçalan dip, rekor gelmiyor ve düşüş devam ediyor. Şöyle yapalım hatta. Daha da geçmiş verilere bakayım. Şu noktaya gelelim. Alçalan dip geliyor. Rekor gelmiyor ve düşüyor. Doğru mu? Burada da alçalan dip geliyor. Rekor gelmiyor ve düşüyor. Daha da geçmişe inelim. Alçalan dip geliyor. Rekor gelmiyor ve düşüyor. Bu hep öyle olmuş arkadaşlar. Bakın alçalan dip geliyor. Rekor gelmiyor ve düşüş devam ediyor. Böyle böyle gider arkadaşlar. Yani alçalan dip geliyor. Rekor kırılmıyor ve düşüyor. Örnek vereyim. Yani biz rekor kırmamız yetiyor diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü geçmiş diyor ki ya yükselen tepe şeklinde haftayı kapatacak ya da yeni bir rekor gelecek. Bunu söylüyor bize.
Buranın net olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Buna baktık aslında az önce. Şu grafiğe geliyoruz arkadaşlar. Haftalık stokastik ve MACD. Bunlara bakacağız. Şimdi stokastik çok bullish duruyor arkadaşlar. Bak. Çok güzel duruyor, örnek vereyim. Ama şu bölgeye baktığımızda şu anki olduğu yerde duruyor. Bak. Ve oradan tekrar sata gidip düşüyor. Burada önemli olay neydi? Stokastik al verdiğinde MACD de al vermesi gerekiyordu ve biz bunu uzun zamandır söylüyoruz. Mesela şu noktada stokastik al verdi ama MACD al vermemişti. O ara videomuzda değindik zaten ve daha da dipleri gördük zamanla, doğru mu? Yani bizim için önemli olan burada MACD'nin al vermesi haftalık bazda arkadaşlar. Stokastik zaten aldı. Onun gücüyle birlikte iyi şeyler yapabilir. Ama MACD al vermedikçe de her zaman bir soru işareti vardır. Yani MACD al vermemiş, stokastik al vermiş şeklinde devam ediyor. Şöyle iki haftalığına bakalım bir de. İki haftalıkta da MACD bakın satı vermiş. Yani kırmızı yakmış. Gördünüz mü? Kapanışını da yapmış. Şu an yeniden bir kırmızı çubuk olarak açmış. Aslında satı vermiş burada. Şimdi iki haftalık sat gelince ne oluyor arkadaşlar? Burada mesela dibini yapıyor. Tepki veriyor, sonra düşüyor. Şimdi biz tepkiyi de verdik ya mesela. Öyle düşünebilirsiniz. Burada iki haftalık satı verdiğinde ilk başta tepki geliyor, sonra kademeli düşüyor. Kademeli düşüyor. Yani iki haftalık sat sinyali de önemli. Diğer taraftan da stokastik al vermiş arkadaşlar. İki haftalıkta. Gördünüz mü? Teyidi var mı? Yok. İki haftayı böyle kapatması lazım. İki haftalık kapanışa 2 hafta var. Gelelim 3 haftalığa. 3 haftalık kapanış da geldi. Yani haftalık, 2 haftalık ve 3 haftalık kapanış geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da 3 haftalıkta stokastik hala sat veriyor ve 50 seviyesinin altında. Yani bu kritiktir arkadaşlar. Genelde 50 seviyesinin altında olumlu değildir. Diğer tarafta MACD sat vermemiş ama çubuklar hala kısalıyor. Bu da düşündürücüdür. Tamam mı? Yani tam anlamıyla olumluya dönmemişiz biz büyük resimde gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Haftalık RSI'ye bakalım. Haftalık RSI'da ortalamasına kadar yükseldi. Tam tamına ortalamaya geldi. Şimdi burada kritik nokta ne? Ortalamayı kesip hafta kapatması gerekiyor. Zaten onu yükselen tepe yaparsak yapacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani burada da hala net bir kırılım göremiyoruz açıkçası. Mesela ortalamanın altında olumsuz, üzerinde olumluya dönüyor. Bakın altında olumsuz, üzerinde olumluya dönüyor. Şu an biz altındayız. Daha tam kapanışını yapamadı arkadaşlar. Onu da bir görmekte fayda var.
Gelelim diğerlerine. Mesela 2 haftalığa bakalım. Orada ne durumdayız? Orada da gördüğünüz üzere ortalamayı kesmişiz. Hatta 70 seviyesinin de altına gitmişiz. Yani bu da iyi bir sinyal değil açıkçası. Gelelim 3 haftalığa. 3 haftalıkta da ortalamayı kesmişiz. Bakın mesela şu ortalamaya iyi bakın. 3 haftalık grafikte. Kestikten sonra neler olmuş? Gördünüz mü? Kestikten sonra, yani şu siyah alana girip kestikten sonra neler olmuş? Tepkiyi vermiş ilk etapta nereye kadar? Sarıya kadar. Sonra düşmüş. Kestikten sonra ne olmuş? Doğru mu? Yani bir daha kesmiş. İyi bir sinyal midir? Şöyle baktığımızda değildir arkadaşlar. Gelelim bir ayla. Burada asıl düşündürücü sinyal mevcut. Bir aylıkta bakın boğa sezonlarına iyi bakın arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Biz RSI'da bu siyah alana giriyoruz. Şu noktada girmişiz bakın şu noktada. Ve ne olmuş? Rally başlamış. Şu noktada siyah alana girmişiz. Ne olmuş? Rally başlamış. Şu noktada siyah alana girmişiz. Ne olmuş? Rally başlamış. Şu noktada siyah alana girmişiz. Ne olmuş? Rally başlamış. Bak hep böyle olmuş. Peki bu RSI başka ne anlatıyor arkadaşlar? Siyah alanın dışına çıktığında ne olmuş? Bir de ona bakmamız gerekiyor. Sert düşüşler kademeli gelmiş. Siyah alanın dışına çıktığında ne olmuş? Sert düşüşler kademeli gelmiş. Siyah alanın dışına çıktığında ne olmuş? Sert düşüşler kademeli gelmiş. Şimdi de siyah alanın dışına çıkmışız arkadaşlar. Yani şu an hala bir teyit beklemek mantıklı mı yükseliş için? Evet, mantıklı. Zaten kaçıp giden bir şey de yok. Doğru mu? Şu 1, 2, hatta bu da kalsın. Alım yerinde duruyor. Bu da hemen hemen aynı yere. Yani şu iki coin'u çıkartsak. <laughs> Yani ne kaybeden yani. Direkt al yani. Yüzde kaç aşağıdan almış oluyorsun sepeti. Bakın şu an eksi %17 yazıyor ya burada. O ne için biliyor musun? Mesela şurada %20'lik bir fark var ya. Onları çıkartsak bura daha da aşağı iner. Yüzde eksi 20 falan olur yani. Yani çok alttan alabiliyoruz zaten biz. Bir teyit daha bekleyeceğiz. Tamam mı? Haftalık kapanış. Belki eksi %15 olur. Bir şey olur yani. Öyle aman aman bir fark olacağını zannetmiyorum. Ki dominans da yükseliyor arkadaşlar. Şimdi BTC yükselirken altcoin'ler yükselmedi farkındaysan. Şu son birkaç gündür. Aynen bu rolantide devam ederse altcoin'ler zaten eziliyor ya. Bitcoin de teyitlerini veriyor diyelim. Oradan gül gibi sepet yapılır. Öyle değil mi? Zaten normalde boğa senaryosu o şekilde olmalı. Az sonra biraz detaylı anlatacağım bunu.
Ama netice olarak aylık beni düşündürüyor, hala düşündürüyor. Biz neden siyah alanın dışına çıktık? Normalde boğa sezonlarında görmüyorduk biz bunu. Ayrıca 3 haftalıkta düşündürüyor yani. Biz bu ortalamayı neden kırdık? Doğru mu? Son olarak 3 haftalıkta son derken Bitcoin için son. Diğer analizlere de geçeceğiz. 3 haftalıkta gördüğünüz gibi düşen bir trend var burada. Bu da beni düşündürüyor. Yani tepeler yükselirken <clears throat> Bitcoin'de tarihi grafikten baktığımızda bu indikatörde tepeler alçalıyor arkadaşlar. Yani momentumun zayıfladığını görüyoruz biz burada. Ve ne zaman bu alçalan trende gelirse Bitcoin tepe yapıyor. O beni düşündürüyor. Bakın şurada tepeyi yapmış. Şurada tepeyi yapmış. Burada tepeyi yapmış. Burada belki tepeyi yaptı. Bilmiyoruz ki yani. En azından buradaki duruma göre de biraz hareket etmek gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. Doğru mu arkadaşlar? Yani bu grafiği ben Photoshop'tan yapmadım yani. Var olan bir grafiği ben sizlere gösteriyorum. Şu önemli arkadaşlar. Yani benim bütün gösterdiğim şeyler benim montajla yaptığım şeyler değil. Bazı grafikler var. Ben bunları size gösteriyorum. Anlatabildim. Yani Ramço içinden geçeni anlatıyor falan. Hayaliyle konuşuyor. Öyle bir şey yok. Çünkü ben çizmedim bunu. Bu indikatör arkadaşlar hani Photoshop değildir yani. Veya RSI. 40 yıllık RSI arkadaşlar. Herkesin kullandığı RSI. Ben çizmiyorum yani. Anladınız? Yani burada bir veri var elimizde. Ben onu gösteriyorum size. Yani ben duygularımı baz alacak olursam yani çok zarar ederdim yani. Bugüne kadar batardım yani. Çok batardım. Ama ben matematiği tercih ediyorum. Anlatabilirim. Yani matematik diyor ki böyle böyle diyor. Biz de gösteriyoruz size. Yani burada da bir soru işareti var benim kafamda. Çok basit bir yükselen tepe yapar haftalıkta. Altcoin'ler de uzaya fırlamıyor zaten. Hemen gaza gelip almaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Ki bugün alacak olsam sattığım yerin %20 altından alabiliyorum. Büyük bir lüks. Şu an almak benim için büyük bir lüks aslında, doğru mu? Veya yükselen tepe sonra almak benim için gene lüks. Artı ben size ne aldıracağım öyle bir durumda onu bilmiyorsunuz. Ben biliyorum ama. <laughs> Anlatabildim. Bir de o grafikleri görürseniz efsane yani. Öyle anlatayım. Efsane düşüşler yapmışlar. Ve hala çok düşükteler. Yani biz sattıktan sonra epey bir düşmüşler. Öyle coinlerden bahsediyorum arkadaşlar. Gelelim Bitcoin dominansına. Bakın arkadaşlar. Bitcoin dominans %50.60'da şu an.
Zaten ta bir yılı geçti. 1,5 yıl oldu arkadaşlar. Ben %60'a doğru bir gidiş bekliyordum biliyorsunuz. Neye göre? Şöyle haftalıktan göstereyim. Bakın şurada bir alçalan kanal vardı. Biz bunu yukarı kırmıştık ve bunun hedefi kırmızı. Daha önceden çizmiştik bunu biliyorsunuz. O dönemlerde çizdik. Ne zaman? Nisan 2023'te şu kırmızı yatayı ben çizdim. O dönemin videoları durur ortada arkadaşlar. Yani bu kanalın hedefiydi orası. Doğru mu? %59 seviyeleri. Şimdi BTC haftalıkta bütün ortalamaların üstünde dalga dalga yükseliyor. Ve aylıkta ne görüyoruz arkadaşlar? Son ortalama. İşte hedef orasıydı. O da %59 seviyelerini işaret ediyor. Hala biz dominansta tepeyi yapmadık. Şimdi normalde dominansta tepe nasıl yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bitcoin rekora doğru gidiyor. Rekorunu kırıyor. Dominans tepeyi yapıyor. Yani Bitcoin rekora doğru giderken altcoin'leri eze eze gider. Dominansla roketler tepeyi yapar. Ondan sonra altcoin sürecine gireriz. Normal şartlarda hep bu böyle olmuştur arkadaşlar. Bakın şurayı örnek vereyim. Bitcoin rekorunu yapıyor arkadaşlar. Dominans tepeyi görüyor. Altcoin'ler epey ezilmişti orada. Ondan sonra altcoin rallisi kademeli başlıyordu. Ve biz bu defa dominansta yatay yatay yükselişler gördük. Gördünüz mü? Ve işte Ethereum ETF'i vesaire, Ethereum pump dump'ı şu bu dominansı etkiledi arkadaşlar. Mesela günlük grafiği açayım. Bakın şu düşüşler mesela altcoin'ler uçtuğu için olmadı. Ne zamandır altcoin'ler düşüyor, doğru mu? Niye oldu? Ethereum ETF'inden ötürü oldu. Yani dediğim gibi Ethereum piyasa değeri çok yüksek. Yani bir pump yapsa 100 milyar para girmesi gerekiyor, doğru mu? Yani piyasada da büyük bir paradır ve dominansı ister istemez etkiliyor. Yani 1,5 trilyon dolar piyasa değeri olan Bitcoin'den bahsediyoruz, örnek vereyim. 100 milyar girdi diyelim Ethereum. %10 gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Dominans oynatabilir yani bu. Ve kademe kademe gidiyor. Şimdi arkadaşlar aylıkta gördüğünüz gibi son bir ortalama var. Haftalıkta hepsini kırmışız yukarı. Bir de bunun 2 haftalığı var arkadaşlar. Bir ihtimal bakın 2 haftalıkta nereyi gösteriyor? %60.50. Orada da bir tane ortalama var. Ve 2 aylık grafik orada da en üst ortalama %64 seviyesinde. Bilmiyorum oralara kadar zorlarlar mı? Ama oraya kadar zorlarsa biraz sıkıntı olur diye düşünüyorum. Biraz sıkıntı olur. Her halükarda arkadaşlar Bitcoin önce bir yükselen tepe yapacak. Dominans hele bir gitsin bakalım. Doğru mu? Yani uzun vade için güzel alım yerleri olur.
Taşlar yerine oturunca teyitler gelirse ve biz alırsak uzun vade için güzel şeyler olabilir. Ama dediğim gibi her şeyin bir teyidi lazım. Niye lazım? Az sonra göstereceğim zaten. Deminden beri olumsuz sinyallere de değindim. Doğru mu? Makro düzeyde. Şimdi biraz daha derine inelim. Mesela Tether dominans grafiği. Nedir bu? Tether'in dominasyonu. Yani bu grafik arttığında arkadaşlar Bitcoin ve altcoin'ler düşmeye başlıyor. Öyle düşünün. Ve bu grafiğe baktığımızda bakın Tether dominans Bollinger alt bandına düştü aylıkta. Ve yardı, yardı. Sonra içinde kapattı arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani böyle bir durumda orta banda gitmek isteyebilir mi? Tabii ki isteyebilir. Şöyle düşünün. Haftalığı açayım mesela. Bakın. Ya da şöyle göstereyim bir saniye. Bitcoin üzerinden göstermek istiyorum. Şöyle. Mesela alt banda düştü, orta banda gitti. Gördünüz mü? Şöyle düşün. Alt banda gitti, orta bandı gördü. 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 Yani düz mantık arkadaşlar. Yani Bollinger alt bandına düştüğünde orta bandı görmek isteyebiliyor. Doğru mu? Orta banda gitti mi? Hala gitmedi arkadaşlar. Bakın burada da bir soru işareti var mı? Var. Bunu da baz almamız gerekiyor. Şimdi alt banda da düşebilir tabii ki. Alt banda epey bir derinde. O da nasıl olur? Haftalıkta teyidi alırız. Son bir rally daha gelir. Dominans da alt banda düşer arkadaşlar. Ondan sonra bu ayı bitiririz, örnek vereyim. O şekilde de bir senaryo olabilir. Ama ilk etapta orta banda gidip düşecekse o sıkıntı, doğru mu? Öyle bir tehlike varsa ben ona göre hareket ederim. Son olarak gelelim total market cap'e. Geçen de gösterdim. Bu grafiği ters çevirmiştim. Hatırlar mısınız? Şöyle. Yani burada uzun vadeli düşen bir trend kırılmış. Retest yapılmış. İkili dipte var. Normalde bu grafik uçacağım diyor. Misal. Ama bu grafik nedir? Total market cap'in ters çevrilmiş halidir. Yani bu. Yani deminki grafiğe göre yükseliş gelebiliyorsa bu grafiğe göre de düşüş gelebilir. Aynı grafiğin ters çevrilmiş hali. Öyle düşünün arkadaşlar. Ve burada da bana göre bir tehlike var. Bakın mesela total ne yapar? Biraz yatay gidip tekrar retest yapabilir. Son bir rally daha yapabilir, örnek vereyim. Mümkün müdür? Mümkündür. Ama ya yapmazsa? Yani retest de tamamlamış, belki buradan böyle kademeli düşmeye başlayacak.
Şöyle baktığımda aylık RSI'da gördüğünüz gibi 80 seviyesinin altını kırmış. Normalde bakın 80'in altına kırdığında, yani şuradaki çizgi gördünüz mü? Şu en üstteki altına kırdığında bakın neler oluyor. Düşüyor. Burada altına kırdığında neler oluyor? İlk etapta yükselmiş, sonra düşüşler gelmiş. Şimdi burada tekrar altına kırmış. Böyle de bir veri var elimizde. Yalan yok yani. RSI bunu söylüyor. Öyle düşünmek lazım. Neyse arkadaşlar, olay bu. Kısa vade toparlayacak olursak gün içinde 67.500'ü takip edeceğiz. Destek olarak ora kırılmadıkça potansiyel olarak rally de gelebilir, direnç de kırılabilir, dirence gidip de düşebilir. Hepsi olabilir. Yani destek kırılmadıkça. Ama desteği kırdığımızda tekrar söyleyeyim şöyle, o zaman bana göre bu düşüşün teyidini almış oluruz. Dirençler nereydi? 70.800-900 seviyesi. Doğru mu? Daha sonra Bollinger üst bandı var. Haftalıkta 72 küsürlerde. Ve potansiyel nereydi arkadaşlar? Yeni rekor örnek vereyim. Öyle öyle kademe kademe gidilecek. Haftayı da biz yükselen tepe şeklinde kapatmadık. Yani şu son tepe üstünde kapatmadık. Şu anda da tam oraya gelmişiz gördüğünüz gibi. Ya biz haftayı yükselen tepe şeklinde kapatacağız ya da rekor kıracağız ki sepet yapabilelim. Özet budur arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.